Yani Spotify'dan yayınlıyoruz tabii ki. Ama e, başka nasıl bir alana geçebiliriz onu bilmiyorum. Veya geçmeli miyiz onu da bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Yani zaten premium kullanmıyorum Spotify ama YouTube'da aynı bok aslında. Yani YouTube'da da İsrail ordusunun reklamları dönüyor. Spotify'da da yurt dışında dönüyor. Türkiye'de dönmüyor da. İşte C E O'su e, savaşa yatırım yapıyor. Ne bileyim, sanatçılara az para veriyor, sömürüyü devam ettiriyor falan. Okey, anlıyorum. Ee, ama şurada bir sıkıntı çekiyorum. Hepimiz bu alanlardan çekildiğimizde bu alanlarda sadece işte sermaye destekçisi veya mm, Siyonist insanlar kalacak ve görünürlüğümüz çok düşecek gibi de düşünüyorum bir yandan. Ha ben Spotify'a para vermiyorum zaten ama YouTube'a veriyorum. Hani YouTube'dan da çekilsem, bu alanları tamamen bıraksak sadece o insanlar olacak ve daha kötü olacakmış kafasındayım biraz. İşte bazı insanlar e, alternatif şeyler öneriyor. Tidal varmış, Deezer varmış falan gibi şeyler var. Anlıyorum. Ama bu alanları bırakmak da bana biraz absürt geldiği için tam burayı konuşmak istedim aslında.